Evet arkadaşlar, bugün yeraltı şehrini gezdik. Bayağı eğlenceli. Şöyle bir girişi var. Buradan geçerken turistlere selam vermezsen olmaz bak. Biri selam verdi. Giriyoruz efendim. Burası taş kapı diye nitelendiriliyor. Sürgülü. Ve şöyle fotoğrafını çekmiştim. Erzak deposu. Testiler var. Altı depo. Burayı ambar olarak kullanıyorlar zamanında. Ziyaretçilerin düşmemesi için böyle cam kullanmak istemişler. İyi bir tercih olmuş. Mutfağımız burası. Mutfağımıza böyle küçük bölümler yapmışlar. Adamlar eşyalarını koyuyor. Meşale falan filan. Evet, bulgurunu özellikle. Böyle odacıklar mevcut. Aa, cimcime. Evet, ahıra giriyoruz. Ahır. Buraya nasıl inek girdi bilmiyorum ama. Şimdi mezarlığa giriş yapacağız. Mezarlığımız böyle bayağı uzun. Biraz bayağı gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İnsan gittikçe yaşlanıyor sanki, böyle kambur olmuş. <laughs> Adam kaza kaza. Neyse. Gittik. Evet. Mezarlığımız bu şekilde ve temizlendik. Bitti. Güzeldi.